Hasta flow'lar tenimden, geçtik Batu'yla içinden. Baby seninle ben foto çekilmem. Yakışır kefen.
Yeter! Ben nerede durayım? Bana bir yer koyun. Rap ne mana? Rap, hip hop kültürünün müziği. Bir yere güçlüce vurmak, güçlü bir şekilde bir şeyler söylemek. Yani orman kanunları. Değil mi? Alegorik değil, değil mi? <laughs> Öyle goril falan değil yani. Türkçe rap ülkemize Almanya'dan 90'lı yıllarda geldi. Fakat rap'in çıkışı 70'li yıllara dayanıyor. Yani gettolar. Getto ne mana? Kent dışındaki yerleşim alanı. Irkçıların azınlıkları yaşamaya zorladıkları yer.
Bastırılmış.
Ha. Yani insan toplulukları da sivilce gibidir. Çok sıkarsan patlar. Hatta Fuat rap'e has demişti. Diss. Aslında sözlü savaş anlamına geliyor. Yani birbiriyle kavga etmek. Hani her yeni çıkan rapçinin old school'lara açtığı bir savaş tarzı vardır ya. Sözlerle, cümlelerle savaşmak. İşte rapte diss atmak birbirine aslında savaş açmak anlamına geliyor. Keltoş babana koş. Abim de zobremı. Rap'in yükselişi aslında bir rap şarkısının en iyi şarkı dalında ödül almasıyla başlıyor. Sonra da eline mikrofon alan kendi <laughs> zannediyor. İşte bunun gibi ya, benim yönetmenim önüne gelen herkese şarkı yapmış da zamanında. Siz ne diyorsunuz lan falan. Oradan diğeri geliyor. Master of Ceremony.
Aynen.
Kayıtta mıyız? Rap müziği icra eden kişilere Master of Ceremony deniyor. Ya da mikrofon kontrolcüsü. Hani şu MC var ya, MC yaralı façalı kollar falan. MC yaralı. Heh, yönetmenim geldiğimizi söyledi. Bizdeki karşılığı aşık ya da ozan. Bazen aralarında atışırlar, bazen de Bolu Bey'ine kafa tutarlar. Yani güneşten ışık yontarlar. Sert adamlardır.
Efendim abi?
Editör arıyor. Lan bir de flex rap diye bir şey var. Flex aslında eğip bükmek demek. Ya harbiden de eğip bükmüşsünüz yani. Şaftı kaymış. Şeyde de öyle değil mi? Kliplerde herkesin eli kolu bir oynuyor. Vallahi flow'lar kaymış. Ya abi değil mi? Yani rapçi de olsa rockçı rockçıdır.